Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Supercell buraya yeni ay yılı hediyesi olarak iki mega kutu getirmiş. Ve arkadaşlar ben biliyordum mega kutu getirileceğini yeni yılı özel. İlk önce sıradan rozet almakla kullanalım ve bu onun üzülmesi geldi. Ve şimdi hemen şey yazalım. Ee, ne yazalım arkadaşlar? Brawlify yazalım. Brawlify. Tamam, kodumuzu kullandık ve sırada arkadaşlar besmele geçirip açmak. Bismillahirrahmanirrahim. Dedik ve arkadaşlar birincisinden beş geldi. İkincisini açıyoruz. Bismillah. Ve beş geldi arkadaşlar. Şimdi diğer iki hesabıma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu hesabımda da hemen şey yazalım. Bu sefer Y D E kodunu yazalım. Hemen oranımıza da bakalım. Oranımız iki arkadaşlar. Efsanevi asla çıkmaz. Asla. Şunu alalım. Ve Daryl'ın üzülmesi. Bismillah beş. İlkinden beş. İkincisinden de beş geldi arkadaşlar.
Another round.
Umarım bir şey elde edebiliriz bu, bu videoda. O zaman arkadaşlar bir sonraki hesabımıza geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu hesabımıza geçtik. Dükkan yenilendi ve ilk önce evet elmasımız yetiyor. Şunu alalım. Daryl'ın bir garip şeyi geldi. Bastık beş arkadaşlar. Eyvah arkadaşlar, bir şey yazmayı unuttuk ya. Neyse. Sıkıntı yok. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Bu hesabımızda da arkadaşlar pek bir şey çıkacağını sanmıyorum. Lola, Lola ve Lu var arkadaşlar. Ama olsun, ben yine de bir şansımı deneyeceğim ya. Ya zaten bir şey yazıyormuş burada. Ne yazalım? Hadi Mose kalsın arkadaşlar. Mose uğurlu bizim için. Basalım beş arkadaşlar. Diğerikinden de beş gelmesin ve beş geldi arkadaşlar. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da Bibi var.
Ne geliyor bundan sonra? Hı. Arkadaşlar ben bir Leon taktiği yapmak istiyorum. İlk önce buraya geliyoruz ve altı zafer Leon'a tıklıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Buradan Leon'a altı kere basıyoruz.
Sneaky time.
bir, iki, üç, dört, beş.
Yeah! Let's go!
Sonra en sonunda at rengimizi şöyle yapıyoruz. Ve kutumuzu açmaya başlıyoruz ve Bismillah dedik. altı arkadaşlar geliyor. Bakalım ne geliyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Grip geldi arkadaşlar.
Another day, another dollar.
Grip. İkincisinden, oha, ikincisinden de bir şey geliyor. Ve ıı, aksesuar geldi arkadaşlar. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, burada hem ıı, aksesuar elde ettik hem de grifi aldık arkadaşlar.
Warranty expired.
Güzel, bir sonraki hesabımıza geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, bu hesapta arkadaşlar tam üç büyük kutu, üç mega kutu açacağız. Arkadaşlar ve bir tane de küçük kutu açacağız. Uuu, güzel. Hemen Mose'mizi yazalım. Mose. Arkadaşlar hemen taktiğimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Woohoo!
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Invisibility! Woohoo! Sneaky time!
Hemen buraya geliyoruz. Ad rengimizi böyle yapıyoruz. Bunu da şu yapıyoruz ve açmaya başlıyoruz. Ve beş yazdı arkadaşlar. Yine beş yazdı arkadaşlar. Ben şunu da açacağım. Bunda da altı yazdı arkadaşlar. Ne geliyor? Bastık, Jackie geldi arkadaşlar.
Time to go to work.
Güzel, Jackie severiz. Bir sonraki yani son hesabımıza giriyoruz.
Biosphere.
Evet arkadaşlar. En uz en ıı, kötü hesabımıza girdik. Burada bir savaş kutusu. Arkadaşlar bu hesapta bir şey geleceğini hiç sanmıyorum. Çünkü iki veya üç ay önce bir gelmişti.
Beautiful.
Başka da bir şey gelmemişti. Ama ben inanıyorum bir şey gelecek. beş. Ve bastık, diğerinden de beş geldi arkadaşlar. Çok kötü geldi.
That's gotta hurt.
Yani şu koskoca şeylerden arkadaşlar sadece Griff, e, Barley'nin aksesuarı, e, Emz'in aksesuarı ve arkadaşlar e, ve Jackie çıkmıştı herhalde.
Smack attack!
Şunları toplayalım. Of ya. Çok kötü geldi arkadaşlar. Altı yazı bir şey vermesi gerekiyordu. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve kanalıma like atmayı unutmayın. Bu güzel videolar için de bildirim tuşunu aktif etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.